Merhaba arkadaşlar, bugün kendi sunucumu açtım. Ee, sunucumuza gelebilirsiniz isterseniz. Sunucumuz Box P V P. Ancak ne yazık ki köylüleri, köylüleri eklemeyi başaramadım. Madenler yarım saatte bir yenilenir. Eğer e, daha erken biterse daha erken yenilenir, yen, yenilenir. Ee, onun dışında köylü ekleyemediğim için takasları şöyle yapıyoruz. Şimdi elimde büyük coin. Sonra şurada orta coin ve de coin var. Bunlardan bende bir sürü var. Hatta daha da çoğaltabilirim istersen farenin orta tuşuna basıp. Ee, sunucu kuralları şunlar arkadaşlar. Öncelikle sürüm bir yirmi bir dört. Sunucumuzda küfür ve argo benzeri kelimeler yasak. Ancak sunucumuzda isterseniz sohbet sohbette arkadaş edinebilir veya benzer şeyler yapabilirsiniz. Şimdi hemen size kit almayı göstereyim. İndirdim diye hatırlıyorum. İndirmediysem de videodan sonra indiririm. Kit diyoruz. Bakın şu başlangıç bir işe yaramıyor. Tools diyoruz. T O O L S diyoruz. Sonra tıklıyoruz ve de kitlerimiz geliyor. Ee, sonra Box P V P'de setler geliştirmek için buraya ticaret odası açacağım. Ancak daha açmadım arkadaşlar. Sunucumuz şu anlık beta döneminde ve de isterseniz oynayabilirsiniz. Ve de cidden çok güzel bir sunucu. Sunucumuzun lobi dışındaki yerlerinde X-ray koruması var. Lobi içinde de yok herhalde. Zaten lobi dışına çıkmak çok zor. Her yer bedrock ve de ağlayan obsidyen olduğu için buraları kırmak çok zor. Onun dışında ağlayan obsidyeni kırıp çıkılabildiğini biliyorum. Ee, ancak onu kıranlar geçici süreliğine banlanıyor arkadaşlar. Ee, onu ayarlayamadığım için. Ee, onun dışında güzel bir sunucu. Slash hub yazarak e, doğma bölgesine gidebilirsiniz. Burası doğma bölgemiz. Hatta bak, bakın böyle böyle yapabilirsiniz. Hub hub böyle isterseniz spamlayın. Onun dışında ben şu örsü kaldırmayı unutmuşum. Onun dışında isterseniz bu kit tools, tools'u bayağı bir abartabilirsiniz.
Ee, bu arada sunucumuz tamamen box P V P bir sunucu. Belki başka oyunlar yakında gelebilir arkadaşlar. Ancak şimdilik planlamıyorum. Bu orta coinler falan sunucunun en değerli şeyleri. Ee, hemen bir listemeler listesini yapalım. on, e, dört kömür karşıtı bir tane coin ala yok. on tane coin alabilirsiniz. on coin karşılığında iki tane orta coin alabilirsiniz. beş coin karşılığında da e, bir tane alabilirsiniz. iki tane orta coin karşılığında da büyük coin alabilirsiniz. Bende şu an hiç parlama yok biliyorum arkadaşlar. Ee, ancak sizde parlama olacak. Hatta e, orta coin'de parlama yok. Görüntü ayarlarında parıltı gücü olmadığı için. Bakın parıltı gücü böyle olunca yüzde yüz oluyor. Hatta lan al. Biraz laglı arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse. Sonra chat'e random şeyler yazabilirsiniz. Bakın desenli çıkıyor. O P mi değil mi ona göre. Örneğin bu arada inşallah eğer sunucumuz tutarsa yakında ucuz fiyata U V I P, V I P artı veya V I P üyelikleri ekleyeceğim. Ancak e, site yapmayı bilmiyorum. Site yapmayı öğrenirsem ekleyeceğim. Bir de eşyalar silme şeyi var. Bakın altmış saniye sonra siliniyor. Fazlalıklarımızı atabilirsiniz yani böyle yere. Hatta e, ne yap e, şey bir de bir şey göstereceğim. Buradan atlarken takılabilirsiniz arkadaşlar maalesef ki. Tabela kırılmasın diye e, bariyeri kapladım. Takılabilirsiniz yani burada bakın. Hatta ben şöyle atlasam bayağı bir takılma var yani anlayacağınız. Buradan zıplamadan geçerseniz takılmazsınız. Ee, takası benimle burada yapacaksınız. Ki çünkü başkası girip itemlerinizi almasın diye. Ölürseniz itemler gitmiyor. Hatta onu bir tekrar kontrol edeyim. Game rule, keep inventory. Eğer hata olursa özür mahiyetinde e, size bedavadan demir kazma veriyoruz. E, kazması kötü olan arkadaşlar için. Veya zaten demir kazması olan arkadaşlara da elmas veriyoruz. Eğer elmas kazmanız da varsa netherite veriyoruz arkadaşlar. Ve de Ee, bu videoya abone olup like atan on kişiye benden bir tane elmas kazma. Şartlar cidden çok basit. Abone olup like atın ve de sunucuya gelin. Bir de yorumlara abone olup like attım yazın. Benden on kişi arasından bir kişiye bedavaya elmas kazma veriyoruz. Bu arada sunucumuz çok güzel bir sunucudur. Tekrar söylemek istiyorum. Hatta bakın e, maalesef ki burada yazılar tam net belli olmuyor. Ancak e, Optifine gibi modlarınız var ise şey yapabilirsiniz. Hatta belki ben bunları boyayabilirim de kırmızı boya falan. Kırmızı boya. Sonra adını unuttuğum bir şey vardı. Adı neydi? Parlayan mürekkep balığı. Parlayan mürekkep şeyi alın. Ya alın diyorum. Artık o kadar şey videosu çektim ama hiçbiri kanalda yok ki. Çok şey yapıyorum. Evet, böyle biraz daha belirgin oldu. Hatta farklı farklı renk mi yapsak? Hatta buraya ben bir yazı eklemek istiyorum. Not. Zırh. Kazma. Ve de kılıç. Balta. Takas yapılır. Ve de isterseniz burada takas yapabilirsiniz. Ee, benimle. Şimdi diyelim siz bana demir kazma verdiniz. Ben de o kazmanız karşılığında eğer ki üstüne on beş coin falan koyarsanız size daha gelişmiş bir kazma verebilirim. Bu arada öyle verimlilik bir, verimlilik iki falan hiç uğraşmak istemiyorum onunla. Zaten onu eğer yaparsam ıı, sizin için de zor olacağını düşünüyorum. Bundan dolayı da ıı, direkt verimlilik ikili kazma veriyoruz level atlayınca. Örneğin taş kazmayken ıı, ne kazma oldunuz? Demir oldunuz. Demir olunca verimlilik iki veriyoruz. Sonraki level'daysa direkt elmas kazma veriyoruz ve de verimlilik iki oluyor yine. Netherite'da da bu aynı. Ancak sadece Netherite'da verimlilik sistemi olacak. Çünkü arkadaşlar Netherite'dan sonra ilerleyebileceğimiz bir maden henüz oyuna eklenmedi. Ancak belki ee, sunucuya çok büyük bir destek gelirse, örneğin e, sunucuda fazla kişi oynarsa belki gelebilir. Sunucumuz otuz kişiliktir. Zaten e, iki kişi falan zar zor oynar. Onlar da büyük ihtimal şey yapar.
Ee, sorun değil benim için. Tamamen sunucuyu siz eğlenin diye açıyorum. İsterseniz gelip birlikte Box P V P oynayabiliriz. Onun dışında e, bazı videolarıma belirli videolar seçeceğim. Örneğin Minecraft nasıl pelerin yapılır. İki tane yöntem var. Videoma like atıp abone olup paylaşıp yorumlar, yorum yazarsanız size geçici admin yetkisi veriyorum bir gün. Ancak bir yere kırmama şartıyla. Böyle belirli çekilişler olacak. Örneğin sunucu kurulma tarihi on altı Temmuz. Ee, on altı Temmuz'da sunucu kurulduğu için on altı Temmuz'da aranızdan bir kişiye şu gördüğünüz bu yüz büyük coin'den verebilirim. Orada coin de verebilirim. En çok oylamada hangi ödül alınırsa o veya başka bir ödül de verebilirim. Örneğin kötü bir kazması olanlara o kazmayı yükseltmesi için coin verebilirim veya eğer ki isterse ne verebilirim? Örneğin taş balta yerine elmas balta falan. Yani böyle çok büyük çekilişler olmasa da güzel çekilişler. Ve de e, bilgisayarımdan hafif bir ses geliyor olabilir. Yeni bilgisayara geçtim. Gördüğünüz gibi video dışında biraz fazla F P S alıyor ama çok ses yapıyor. Video içinde de video sırf size daha kaliteli olsun diye altmış F P S. Ondan dolayı da böyle bir kalitesi var. Onun dışında sunucuya belki kasalar gelebilir. Ama belki gelir demiyorum. Sunucuya V I P alımı falan büyük ihtimalle çeklemem. Örneğin beni rehber yapar mısın, oyunculara tanıtırım falan. Onlara şu anlık gerek yok. Lütfen gereksiz yere rahatsız etmeyiniz. Onun dışında P V P'de P V P turnuvaları da yapabilirim belki. Olan itemler yerine demir kılıç falan verilirim. Veya ım, olan itemlerinizle savaşırsınız. Onun dışında sunucu güncellemeleri haber verilecek. Örneğin şu an üç maden var. Belki yarın obsidyen madeni falan da ekleyebilirim arkadaşlar. Ama obsidyen eklersem büyük ihtimal obsidyen çok kasmaz. Ondan dolayı taş falan da ekleyebilirim. Sunucumuz bu arada yeni açıldı. Şimdiden abone olup like atanlara teşekkürler. Bir de ben bir itemlerimi atayım yere.
Şunları atsak. Bakın gidiyor itemlerimiz altmış saniye sonra. Hatta bunlar siliniyor. Etraf aydınlatma çok basit bu arada. Bu arada bunlar sadece süs. Bunları lütfen kırmayın. Kırarsanız şey cezası var. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bu videoda sunucuyu tanıttım. Bu kadar. Hadi bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Bay bay.